Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gelin dizisinin final bölümünde neler olacak? Dizimizin final tarihi ne zaman olacak? Dizimizin final bölümü nasıl bitecek? Hançer'in acı sonu nasıl olacak? Merak ettiğiniz bütün sorulara bu videomda cevap vermeye çalışırım arkadaşlar. Hemen geçelim Gelin dizisinin final bölümü analizine. Gelin dizisinin final bölümünde Hançer'in dizide olmadığını göreceğiz. Ama Cihan ve yeni eşi mutlu olacak. Hançer'in ve Cihan'ın ayrılacağını daha önce de söylemiştik. Yani Hançer hayatını kaybederek diziden ayrılacaktı. Cihan'ın yeni eşi de hamile kalıp Cihan'ı ikinci kez baba edecek. Cihan Hançer'de bulamadığı mutluluğu yeni karısı ve yuvasında bulacak. Mukadderse cezalandırılacak. Mukadder Sinem'e ve Hançer'e çektirdiği tüm acıların bedelini canıyla ödeyecek. Eğer Mukadder ölmezse felç kalacak. Bu süreçte Mukadder'in hasta bakıcılığını Sinem üstlenecek. Mukadder ise kendisi kötü bir kadın olmasına rağmen kendisine yapılan iyilikler karşısında utancından yüzü kızaracak. Yani Mukadder iyileşince iyi birisi olacak. Dizimiz ise çok yakında final yapacak. Dizimiz büyük ihtimalle bu sezon sonu final yaparak ekranlara veda edecek. Tam bir tarih vermek gerekiyorsa 26 Haziran 2026 yılında final yaparak ekranlara veda edecek. Ama dizimiz izlenmeye devam ederse 4. sezonuyla da devam edecek. Ama 4. sezon bölümünde Hançer dizide olmayacak ve Hançer daha önceki bir tarihte ölerek diziye veda edecek. Çünkü Beyza'nın annesi diziye geldikten sonra Hançer'i konağın trabzanlarından aşağı atacak. Hançer kanlar içinde kalıp can çekişecek. Cihan ve Hançer aşkı ise ölümle sonuçlanacak. Ayrıca bu süreçte Esma ölmezse mutluluğu yakalayacak. Şöyle ki Ertuğrul amca Esma ile evlenecek. Ertuğrul amca eşi öldükten sonra Esma'ya aşık olup onu Cemil'den isteyecek. Cemil ise bu evliliğe saygı duyacak. Metin de iyi bir adama dönüşecek. Sinem ve Metin yeni doğacak bebekleriyle mutlu olacaklar. Cihan'la Hançer aşkının ölüm ayırdığı için bu aşk sonsuza dek bitecek. Yani final bölümünde Hançer dışında herkesin mutluluğu yakaladığını göreceğiz. Diğer tüm karakterler aşk dolu, mutluluk dolu ve huzur dolu günler içinde olacak. Peki arkadaşlar, Hançer'in finalde ölmesi sizce doğru mu? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.